Akciğer vücudumuzun oksijen gereksinimini sağlayan organımızdır. Her organ gibi akciğerlerimiz de birçok hücreden oluşur. Bu hücreler akciğerin normal olarak görevini yapabilmesi için ihtiyaç doğrultusunda bölünerek çoğalırlar. Akciğer kanseri yapısal olarak normal akciğer dokusundan olan hücrelerin ihtiyaç ve kontrol dışı çoğalarak akciğer içinde bir kitle oluşturmasıdır. Muammer Öztaş 69 yaşında. Akciğerinde kitle bulunan Muammer Bey, tıbbi destekten sonuç alamayınca Dr Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
4-5 aydır akciğerimde kitle var, öksürük vardı. Sürekli yani böyle ne kadar iğne ilaç aldıysam hiç geçmedi. Yani sürekli öksürdüm böyle. Nefes darlığı oluyordu. Biraz rahatsızlıklar oluyordu. Mesela camiye gidiyordum. Camiye giderken biraz zorlanıyordum. Hani vakit ezan okunuyordu yetişeyim diye. Hani biraz hızlı gittiğim zaman bayağı soluğumu toplayamıyordum yani. Buraya gelmeden önce sürekli Süreyya Paşa'ya gittim doktora. İğne ilaç yani orada verilen şeyler. Akciğerden parça aldılar. Orada da işte kitle olarak çıktı. Kaynarca'ya gönderdiler. Orada MR çektirdiler iki tane. Kartal araştırmaya gönderdiler. Orada da bir ilaçlı filmde çektiler böyle. İşte hep film, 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 film yani. Her gün gidiyorum, her gün aynı filmi çekiyorlar yani. Akciğer filmi, solunum testi, bilmem şu bu yani. Yani ilaçlar kullandım. Yine kullanmadım da yani ilaç olarak hap, şurup böyle şeyler kullandım. Hiç fayda etmedi. Aynı yine öksürük devam etti. Bitkileri 2 ay kullandım. 2 ay kullandıktan sonra o öksürüğüm kesinlikle yok. Yani orada saniye geçmiyordu, öksürüyordum yani böyle diyemem, sürekli öksürüyordum. Hatta bazen de çok zorladığım zaman kan geliyordu yani. Öyle işte 2 aydır o şifalı bitkileri kullanıyorum. Ondan bu tarafa çok rahatım. Kemoterapiye gireceğim. Burayı şey yapınca kemoterapiye girmedim. Kendimiz de öyle düşündük hani girmemek için gidelim dedik Ömer Bey'e dedik. Orada inşallah Allah şifa verir. İnşallah verdi de şifayı. Şikayetlerim geçti tabii. Rahatladım yani. Eski zamana göre hani 2 ay evvelden göre rahatladım yani. Teşekkür ediyorum. Böyle bir